4 kişilik bir baraj oluşturulmuş durumda. Barajın altında Stanciu. Gineitis vurdu, barajı geçemedi. Draguşin takımını atağa kaldırmak istiyor. Bir stoperden bunu çok görmezsiniz. Pas sağ tarafa. Denisman 3 adamla geldi Romanya. Denis Draguş vuruşunu yaptı ve gol! Denis Draguş! Romanya 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1'lik üstünlük kurdu. Litvanya'nın kullandığı serbest vuruş sonrasında karşı atak şansı yakaladı Romanya. Denis Draguş'tan gol vuruşu geliyor. Ligimizde Trabzonspor'da forma giyiyor Denis Draguş. Süper Lig'de en çok adam eksilten 3. oyuncu konumunda Denis Draguş. Aynı zamanda yerdeki ikili mücadelelerde en çok ikili mücadele kazanan isim. UEFA Uluslar Ligi'nde de oynadığı takıma katkı sağlıyor.